Evet, Şirinler 2025 yapımı bu filmi, yani Şirinlerin 2025 filmini izledim. <coughs> Pardon. Hadi bunu biraz konuşalım şöyle. Spoiler çok az vereceğim ya aslında. Çünkü ben de filmi izleyemedim. Konusunu anlayamadım. Neyse. Spoiler'ı diyelim. Yine biz uyarımızı yapalım. İşte bir Şirinler başlıyor. İşte listede meslekler varmış. Yeni bir şirin geldiğinde o şirinler dünyasına abi sana bir meslek ne verelim abi falan. Adama terlik yapma görevi veriyorlar. O kalmış. Bir de köpek balığı terbiyeciliği kalmış falan filan. Öyle bir <clears throat> klişe bir şirinler dünyasına giriş yaptı film. Şirinlerin dünyası da bir tuhaf yani. Bir sürü adam var. Bir tanesi kaslı, birden fazla kaslı adam yok. Bir tanesi zeki, başka zeki yok. Bir tanesi uykucu. Bir tanesi baba, şirin baba, adam baba, hepsi baba diyor. <laughs> Bir tane kız var, onu da Gargamel mi ne yapıp göndermiş. <clears throat> Yani onlar anlatıyor. Ondan sonra abi bu Gargamel'in bir tane ufak tefek bir cin yavrusu gibi, böyle cin musallatı <laughs> gibi bir versiyonu var. O gerçek dünyadan mı ne bunları arıyormuş. Meğersem bu Gargamel'lerin meğersem şeyi varmış. Büyük kitabı gibi bir şey varmış. Onlardan biri kaçmış, kaybolmuş. Şirinlere sığınmış. Kitap kitap kaçıyor, kayboluyor. Böyle büyük kitabı ya, böyle ayaklanıyor, kaçıyor, sığınıyor şirinlere. Şirin babalar da şey yapıyor, koruyor falan. Öyle bir konu yazmışlar abi şirinlere. <clears throat> Yani bir şeyler yazmışlar ha yani. Bir konuya bir şeye oturtup da bir konu anlatmaya çalışmışlar ama abi birkaç dakika bile ilerlemiyor film. Şey oluyor, müzikal oluyor ve şarkı söylemeye başlıyorlar. Yani uyumamak için zor tutuyorsun kendini. Ninni gibi abi. Seni beşiğe koyup ağzına da biberonu tıkayıp ılık süt verip de hadi bakayım uyusunlar ninni diye hani seni sallamaya başlıyor. Sanki bebek oluyorsun anasını satayım. Birkaç dakikada bir uykunu getirecek şekilde müzikler koyuyorlar. Bir değil iki değil, çok da izleyemedim. Hani sonu nedir bilmiyorum, nasıldır sonu. Zerre umurumda da değil. Gerçekten çok kötü yapıyorlar artık ya sinema filmlerini. Çok kötü abi, izlenmiyor ya. Eskiden merak ederdik acaba nasıl olmuş. Mesela yeni bir Şirek çıkmış. İzlerdik, merak ederdik. Lan sahne sahne izlerdik. Sahneyi ezberlerdik. Sonra o filmi şey yaptıktan sonra birbirimize espri yapardık yani. Hani Şimdiki filmlerde abi sonunu merak etmiyorsun. Şey ya, klişe ya. Her şey remake ve remastered oldu. Ulan anasını sattığımın 90'larına kilitlenip kaldık arkadaş. Kafayı yiyeceğim. Ben her bokun 90'lardaki bütün saçmalıkların 2025'te de tekrar uyarlanmış, tekrar devam ettirilmiş zorla ite kaka halini görmek zorunda mıyım abi? Yaratıcılığınız tükendiyse. Mesela bu ne? Bu Smurf bilmem ne. İşte bizde şirinler deniyor buna. Ya bunu artık yazamıyorsan kral, yapamıyorsan, üretemiyorsan yapma. Veya işte acaba bunlar normal bir animasyon film yapmak istemiş ya da çoğu artık Amerikan sineması böyle oldu. Çoğu Hollywood filmi artık böyle. Abi müzikalize yapıyorlar, müzik dayayıp döşüyorlar. Müzikli yapıyorlar. Durduk yere filmde şarkı söylemeye falan filan başlıyorlar bazılarında. Hani müzik, niye abi bu kadar müzik, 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 müzik? Tamam, bu filmi bu çocuklara hitap ediyor. Çocukların ilgisini çekmek için. Çünkü çocukların ilgisini çekemiyorlar. Çocuklar biz eskiden de mesela şeydi. Çocuklara da bir tuhaflık var. Yani bu sinema filmlerini çekenler, hani bugün mesela bir Shrek filmi yapılsa, Çizmeli Kedi bilmem ne filmi yapılsa ya da ne bileyim bugün Pokemon çizgi filmini tekrar çekmeye başlasalar, çalışsalar, hani o He-Man'di yok bilmem neydi filan, bunları herhalde çekemezler yani. Çünkü çocuklar izlemez, reytingler düşük olur. Çünkü hep bir şeyler olacak. Anında birkaç saniyede bir şeyler falan olacak ya da müzikle bağlayacaksın. Müzik dinleteceksin. Hani öyle bir yani değişiklik oldu herhalde. Çünkü biz eskiden mesela gençliğimizde filan abicim müziği için ben bir izlediğim çizgi film hatırlamıyorum ya, müziğini beğendiğim için ya da evet biz de kanal değiştirdik televizyonda durmadan ama o kanal değiştirme bizim şu anki gençlerin telefonda yaptıkları o kaydırma gibi videolar arasında kaydırıp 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 durmak, hiçbir videoya bir videoya 2 saniyeden fazla bakmamak. Hani videonun ilk 2 saniyesinde dikkatini çektin çektin falan, 3 saniyesinde mi 2 saniyesinde mi ne? Abi o çocuğun beyni onu algılıyor mu? 2 saniyeye mi bakıyor cidden? Onun beyni o hale mi gelmiş? Biz de evet kanal değiştirdik ama bir tane izleyecek bir şey bulmak içindi ve bir saniyede bir değildi ya. Yani ne olur? Reklamdan kaçardık mesela. He, kanal değiştirsin, abi bu da reklam, bunu da geç, bu da reklam, bunu da geç. Öyle öyle yapardık yani. İşte bizim de aslında dikkat çeken filmlere ihtiyacımız vardı. Hatta belki bu kaydırmalı videolar çıktı diye artık öyle filmler çekmiyorlardır. Biz de bir Bruce Lee filmi, çekeceğim filmi çıktı mıydı işte ya da izlemediğimiz varsa pür dikkat izlerdik. Bir Van Damme filmini pür dikkat izlerdik. Niye? Hani bu hep bir şeyler olurdu onlarda. Özellikle kung fu filmler, dövüş filmleri falan.
Hani öyle 3-5 saniyede bir değil ama birkaç dakikada bir bir şey olurdu, bir aksiyon olurdu. İşte bu gençlerin o bizim 5-10 dakikada bir bir şey oluyor Bruce Lee filminde. Çekeceğim filminde 3-5 dakikada bir bir şeyler oluyor. Yani öyle bir konuşmalı, durağan, hani yavaş ilerleyen, konusu yavaş ilerleyen, hep sürekli bir diyaloglarla geçen, aşk filmiymiş, aşk dizisiymiş gibi değil de hani sinema filmi dediğin abi bir şeyler olur abi. Rambo'dur işte şey yapar abi. Okun ucuna şey takar, helikopteri vurur, bilmem neye vurur. Ata biner, attan dıgıdık dıgıdık gider bilmem ne eder filan. Van Damme şöyle bacağını açar, bir döner tekme kor kötü adamlara. Diğerine de döner tekmesinin arkasıyla ayağın arkasıyla bir tane kor. Aa işte böyle adamı madara ederler filan de. Bu 10 dakikada bir olurdu bunlar o filmlerde. Ama şimdi birkaç saniye düşmüş abi. Bu sinema dünyası da belki haklıdır, bilemiyorum. Yani çocukların ilgisini falan çekmek için ama bu zaman o sefer de hiç kimseye hitap etmiyor. Yani bilemedim. Bir şeyi bir yere öylesine yapmış oluyorsun. Kötü oluyor ya. Filmde müzik kötü oluyor kardeşim yani. Şey, başlangıç müziği olsun, bitiş müziği olsun. Çok da müzik olmamalı bence. Çünkü tadını kaçırıyor. Salata gibi. Salata kebabın tadını kaçırır. Sadece salata olursa. Yani şöyle düşünün. Kocaman senin önüne bir tabak salata koyuyorlar. Bir şiş ciğer kebabı. Yani ve onu salatanın içine karıştırıyorlar. Küçücük küçücük doğramışlar zaten eti de. Ya salata yerken ciğer kebabına denk gelemiyorsun bir türlü. Tadını kaçırmışsın salatayla falan. Müzik de biraz böyle. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz dürümü ısırdığında abi etin yediğinin, o kebabı yediğinin tadını alacaksın. Salatanın da tadını al, tamam. Hani biraz salata gibi ya da işte tabakta ayrı ayrı gelsin, ben eti çatalla alıp yiyeyim. Onun tadı başka. Salatayı da yiyeyim, onların da tadı başka. Şöyle eşkili meşkili güzel bir çoban salataya kim hayır der. Ama yani salatanın içine gömme kardeşim kebabı. Ben salatanın içine niye et arayayım ki? Bu filmler de öyle yani, ya başına sonuna koyun kardeşim müzikleri, bu kadar içine müzikal yapmayın bu kadar. Yani müzik klibi çekecekseniz gidin müzik klibinizi çekin arkadaş. Film çekecekseniz filminizi yapın, filminizi çekin yani. Evet yani bu bilemedim ya, kötü diyeceğim de tam da izleyemedim. İyi diyeceğim. Şey kötü, bakın bu kesin. Geldiğimiz teknolojiye rağmen çok kötü. Hani 3 boyutlu animasyon şeyi bence çok kötü. Gerçek hayatta falan da uyarlama yapıp da gerçek hayata da geçiyor film bazı noktalarda. O yüzden bir düzgün yapamamışlar gibime geldi. Yani o 90'larda falan olan El çizimi gibi olan çizgi filmler bence bunlardan güzel. Aynı şeyi belki Ninja Kaplumbağalar için falan da, Pokemon için falan da söyleyebiliriz. Şimdi Pokemon hastası, Pokemon ne derler, nerd'ü bilmem nesi, fanı, meraklısı insanlara mesela yeni nesil çıkmış 3 boyutlu animasyon filmleri falan gösterince olmamış bu ya falan diyorlar. İşte bilmem He-Man'in yenisi yok bilmem neyin yenisi falan dendiğinde yani o el çizimi gibi olan o sanat eseri şeklinde olan o şeyler, eski çizgi filmler daha iyiydi. Daha muhteşemdi. Şey gibi mesela, gerçi her dalda bunu yaptılar sanırım ha. Mesela Street Fighter's'ın da şeyi ilk çıkanları, ikincisi falan filan efsaneyken son çıkanlarında abi bütün herkes kas. Yani adamın, kızın, kadının bacağına kas var. Bacağının kasının kenarındaki kısımda da kas var. Kasın içinde de kas var. Hani hepsi hormonu basmış vücutçu gibi. <laughs> Yani abi bu oyun böyle miydi? Ne yaptınız siz? Dedirtiyor filan. Mortal Kombat oynuyorsun abi, hepsi Superman, Batman olmuş. Hepsi süper kahraman olmuş. Ya bunlar böyle değildi oğlum. Bruce Lee filminden, Jackie Chan Kung Fu filmlerinden fırlanmış gibiydi bu karakterler. Basitti oğlum, basitti, basitti, basitti. Senin o Scorpion, Sub-Zero falan dediğin Ninja Mortal Kombat karakterleri şeydi. Adam bir şey giymiş. Ne derler o, tight mı derler, ne derler, bir body giymiş. Balerin elbisesi gibi bir şey giymiş, sıkı bir şey. Bale yapma gibi bir şey, dans elbisesi gibi bir şey. Onun üstüne Scorpion şey yapmış mesela, sarı bir muşamba elbiseye bir şey bağlamışlar. Abi bu da bu sarı ninjadır falan diye. Hani çok basit bakın. Eski oyunların, eski çizgi filmlerdeki şeyler de her şey çok basitti. Şimdi öyle bir ayrıntılı ayrıntıya boyuyorlar. Bazı oyunlar falan da öyle. Ya bir online kısmı oynuyorsun, bir FPS oyunun. Abi her şey ayrıntı. Kim vuracağım? Kimdi? Düşman kimdi? Rakip kimdi? Herkes birbirine karıştırıyorsun. Kafasının üstüne kırmızı nokta beliren düşman taraftarı oluyormuş. Ha, düşmanları gözün seçene, zihnin seçene kadar yani oyundan sıkılıyorsun. Ama adam zamanında Counter Strike'ı devşirmiş Half-Life'den abi. Ya şeysin, şu anarşist takımı falan, yani şu kafasında şeyle gezen, kar maskesiyle gezenlerdensin ya da işte özel kuvvetler falansın. Ya SWAT aynasızsın ya da işte o kafasına kar maskesi takan adamlarsın. Ya basit ya, basit basit. Lacivertleri vuruyorsun. Sen o beyaz gömlekli kafasına kar maskesi olan anarşik tiplerdensin. Lacivertlileri gördüğün ya da vuruyorsun ya da tam tersi. Yani böyle bir Kötü olmuyor ya. Her şeyi kötü yapmaya başladılar. Bu filmi de ben izleyemedim abi. Uyukluya uyukluya. Senaryosuna da hakim olamadım yani. Bence izlenmez. Çocuklar bilmiyorum. Çocuk avutur mu bu film? Durmadan müzik çıkıyor çünkü. Yani çocuğu abi, çocuk durduk yere izlediği yere çocuk müziğin etkisiyle kalkacak. Ayağa zıplayacak, oynayacak falan. Avutur. Belki çocuk avutur yani. Kötüydü ya. Kötüydü. Bence kötü. Ben beğenmedim.